Herkese merhaba. Bugün sizinle turşu yapacağız. Bu turşuyu ben 2 senedir yapıyorum ve çok beğeniliyor. Mutlaka deneyin derim. Kütür kütür çok lezzetli turşular elde etmek isterseniz, hatta suyunu içmek istiyorum derseniz işte bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Hadi hep beraber yapımına geçelim. Evet, ilk önce bol suda biraz beklettim salatalıklarımı. Şimdi onları yine şöyle akan suda, fazla da su <laughs> tüketmeden, harcamadan, şimdi tek elimle yapıyorum. Böyle yıkıyorum. Evet, salatalıklarımızı yıkayıp bir kaba, süzgeçli bir kaba koydum. Sularını atsınlar diye. Daha sonrasında kavanozlarımı hazırladım arkadaşlar. İsterseniz bulaşık makinesinde yıkayın, isterseniz elinizde ama sıcak bir suyla yıkayın. Ve çok iyi temiz olmasına, temiz yıkanmasına dikkat edin. Bir diğer husus, eğer bu kavanozları ikinci, üçüncü, dördüncü kez kullanıyorsanız ben mutlaka şurada bulunan kapak tırnaklarını kendi tırnağımla şöyle sürterek bakarım. Herhangi ufacık bir kırık bile olsa onu kesinlikle konserve ve turşularda kullanmam. Bozulur, açılır, ekşir, yaptığınız bütün malzeme çöpe gider. O yüzden buna mutlaka dikkat edeceksiniz. Kapaklarımız her zamanki gibi sıfır kapak olacak. Bir kapağı asla ikinci kez kullanmayın. Evet, şimdi kavanozlarım hazır. Salatalıklarımın şu sap bölümlerini kesip üzerlerine kürdan batırarak salatalıklarımı hazırlayacağım. Evet, salatalıklarımızı temizleyip yıkadıktan sonra sap bölgelerini şu şekilde başlarını alıyoruz. Daha sonrasında bu şekilde kürdan batırıyoruz salatalıklarımıza. Bütün salatalıklarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, kapaklarımı küçük bir tencerede kaynatıyorum şu anda kavanozlarıma kapatmak için. Bu arada kavanozlarımı hazırladım. Salatalıklarımı deldikten sonra güzelce kavanozlara yerleştirdim. 2-3 diş sarımsak attım içine. Bu şekilde sıkıştırarak yerleştirdim kavanozlarıma. Bir tane de acur turşusu hazırladım. Onları dilimleyerek koydum. Çok da kalın değil. 2 parmak genişliğine dilimledim her birini. Yine sarımsağımı da yerleştirdim. Şimdi her kavanoza üzerine şu şekilde kaya tuzumuzu kullanacağız. Tepeleme Şöyle döküyoruz. Bir kaşık. Bir tatlı kaşığı da şeker. Ve bir çay bardağı, normal çay bardağı kullanıyorum ben. Sirke. Bu sirkeyi isterseniz elma, isterseniz üzüm sirkesi ve hatta beyaz sirke bile kullanabilirsiniz. Tabii ki temizlik için olanlardan değil, normal gıdaya uygun beyaz sirkelerden kullanabilirsiniz. İyi bir marka tercih edin. Ben geçen sene beyaz sirkeyle yaptım ve suyunu bile içtik turşunun. Çok lezzetliydi. Bu sene elma sirkesi var elimde. Elma sirkesini kullandım. Ve evet, şimdi her kavanozumuza bu şekilde malzemelerimizi yerleştireceğiz. Ve üzerine arıtma su kullandım ben. Arıtma suyu kaynattım çaydanlığımda. Üzerlerine gelecek şekilde arıtma sularımızı doldurup kapaklarımızı da kapatacağız. Evet, hepsinin kapaklarını kapattım. Sıkıca kapadıktan sonra şöyle tuzu aşağı insin diye bir iki defa şöyle şöyle yapıyorum. Ve daha sonra bunları ters bir şekilde çevirip bir gece bu şekilde bekletiyorum. Bir gece böyle bekleyince arkadaşlar artık karanlık ve serin bir dolabınızda muhafaza edebilirsiniz. 10-15 gün sonra hazır olacaktır. Siz bu turşuyu lahana olarak da yapabilirsiniz. Taze fasulye, havuç, normal salatalık, her şekilde yapabilirsiniz. Ben kırmızı biber de atmıştım içerisine geçen sene. Bu sene sadece salatalık yaptım şimdilik. Bu turşu gayet uzun süreli tutulabiliyor dolabınızda. Biz geçen sene yaptığımız lahana turşusunu hatta bu hafta açtık. Çok lezzetli, kütür kütür salatalık turşusu oluyor. Bozulmuyor. Ben uzun süredir bu kadar lezzetli turşu yememiştim. 2 senedir yapıyorum. Daha önceki yaptığım turşular mutlaka sıkıntı yaşatıyordu bana. Ama bu tarifle sıkıntı yaşamazsınız. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.